Trigonometrik bir denklemimiz var. Cos iki x eşittir sin iki x eksi bir. X'imiz hangi aralıkta? sıfır iki pi. Bu çok önemli. X'in alacağı değerler toplamı nedir? Arkadaşlar burada x'e tek tek değer vermeyi denemeyin. Çünkü ya çok değer olabilir veya hiç tahmin edemeyeceğiniz buçuklu değerler de olabilir. O yüzden iki bin on sekiz on dokuz yıllarında da gelen sorulara bakarsak yani değer vererek soruyu çıkartmanız mümkün değil. Öyle soru gelmez. Dolayısıyla yarım açı formüllerinden cos iki x'i sinli bir şekilde nasıl yazıyorduk? Yani bir eksi iki sin kare x. Değil mi? Peki ben burada bunun yerine koysam birler gitmez. İşime yaramaz. Şöyle bir şey yapayım. iki cos kare x eksi birli olanı kullanayım. Yani şunun yerine ne olur? iki cos kare x eksi bir eşittir sin iki x eksi bir olur. Değil mi? Pekala. Eksi birler birbirini ne yapacak şimdi? Uçuracak. Hop hop. Pekala. iki cos kare x eşittir. Şuradan devam edeyim arkadaşlar. Sin iki x'i de iki sin cos ya. Al bu tarafa. Eksi iki sin cos eşittir sıfır. E peki iki cos parantezini alırsam iki cos eksi e, bir, bir cos eksi pardon. Şurası ikiyi de aldık ya parantez dışına. bir cos eksi bir sin eşittir sıfır. Çarpımın sonucu sıfırsa bu çarpıma karışan ifadelerin her biri ayrı ayrı sıfır olabilir. Köklerden o zaman birini bulabilmek için cos x'i sıfır yapan, diğer, diğerlerini bulabilmek için cos x'i sin x'e eşit yapan değerleri bulmamız gerekiyor. Cos x sin x'e eşit olursa burası sıfır olur değil mi? Şurası. O zaman kosinüsü iki, sıfır iki pi aralığında sıfır yapan kimler var? O çok basit belli değil mi? Tak diye yazabiliriz. Kimdir onlar? doksan ve iki yüz yetmiş. Şıklar radyan cinsinden olduğu için biz de radyan cinsinden yazalım. Pi bölü iki ve üç pi bölü iki. Peki şimdi kosinüs sinüse eşit ya. İkincisinde olma ihtimali var ya. Onu değerlendirirsek sıfır iki pi aralığında nerede eşit oluyor bu adamlar? Bir kırk beşte eşit oluyorlar. Bir de iki yüz yirmi beşte eşit oluyorlar. Pekala. kırk beş yani pi bölü dört. Ee, diğeri de nedir arkadaşlar? beş pi bölü dört. iki yüz yirmi beş derece. Bu ikisini de bulduktan sonra bu arada bunları direkt düşünemezsem ne yaparım hocam diyenlere de bir şeyim var. En son onu da söyleyeyim. Yani şurası kırk beş, yüz seksen ekle. iki yüz yirmi beş oradan beş pi bölü dördü oradan buldum. Ama hatırlayamazsan kosu ne yapacaksın? Sinüs doksan eksi x şeklinde yazıp sin alfa sin teta formundan getireceksin. Oradan da aynı sonucu bulursun. Bunların bize toplamı soruluyor. Pi bölü iki üç pi bölü iki, pi bölü dört ve beş pi bölü dördü toplayacağız. Kaç gelir arkadaşlar? Şurası dört pi bölü ikiden iki pi geliyor. Burası altı pi bölü dört geliyor. O da üç pi bölü iki yapar. üç pi bölü iki ile de iki pi'yi daha topladığınızda yedi pi bölü iki geliyor cevabımız.